Gül Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz hanımlar. Bugün size bu güzel modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Modelimizin ismi Nohut. Puf puf duran güzel nohut çalışmaları yapacağız inşallah. Bu modeli battaniye yapımında, hırka yapımında, yelek süveter yapımında kullanabilirsiniz. Ben size bu modeli anlatmak için ufak bir örnek olarak göstereceğim. Modeli başlamak için şişimize 23 ilmek atıp şu haroşa sırasını örüp gelelim arkadaşlar. 23 ilmekle başlayıp 3 diş haroşa sırası örerek geldim arkadaşlar. Şimdi modelin ilk iki sırasını ben haroşa olarak öreceğim. Sonra 3 ilmeği kesiyorum. Evet. Şuradaki bir ilmeği bu şekilde artırıyoruz. Evet. Üçünü kesiyoruz. Birini bu şekilde artırıyoruz. Sol şişten o ilmeği kaçırmadan 3 ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimizi kesiyoruz. Bir ilmeğimizi bu şekilde artırıyoruz. Yani bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyoruz. Şu şekilde tekrar göstereyim. Bir ilmeği içinden çıkardık. Bir doladık. Tekrar aynı ilmeğin içinden 3. ilmeği çıkarmak için geçtik. Bu şekilde. Şimdi 3 ilmeğimizi kesiyoruz. Bu şekilde. Yine 3 ilmek artırarak devam ediyoruz.
Diğer 3 ilmeğimizi de kesiyoruz. Son 2'yi baştaki gibi haroşa olarak devam ediyorum. İlk aşaması bu şekilde. Şimdi modelin ön yüzüne geçiyoruz. Burası modelimizin ön yüzü. Burada yine ben haroşa ile başlayıp haroşa ile bittiğim için ilk iki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Sonraki diğer ilmekleri, nohut ilmeklerini bu şekilde ters örerek bu sıramızı tamamlayacağız. Ön yüzde her zaman artırdığımız ve eksilttiğimiz ilmeklerimizi ters örüyoruz. Model bu kadar. Bundan sonraki yapacağımız aşamaların hepsi birbirinin tekrarı. Son iki haroşama geldim. Evet, modelimiz bu kadar. Bu şekilde iki haroşamı örüyorum. Bu sırada alttaki 3 kestiğimiz yukarıda teke düştü. Teke düştüğü için altta 3 ise yukarıda tekle 3 ilmek çıkararak başlayacağız. Bu şekilde. Yani aşağıda kestik, yukarıda bu kestiğimizi artıracağız. Nohut sırası kaydırılmış olacak. Şöyle göstereyim. Bakın. Burada kesmişim, burada artırmışım. Kaydırılmış bir şekilde ilerleyecek model. Evet. Burada 3 artırdık. Şimdi 3 keseceğiz. Yine tek olduğu belli oluyor. O teki 3'e çıkaracağız. Yine o üçlüyü teke düşüreceğiz ki nohutlarımız oluşsun. Yine bu şekilde 3'e çıkaracağız. 3'e çıkardıklarımızı da teke düşüreceğiz. Model çok basit. Herkesin yapabileceği bir model.
İlmeğin içinden geçiyoruz. Doluyoruz. Aynı ilmeğe girip atıp yeni bir ilmek çıkarıyoruz. Bu bu şekilde. Yine haroşalarımızı önü örüp arka sıraya, yani modelin ön sırasına geçiyoruz. Bakın burada artırdık. Bu artırdıklarımızı sabitlememiz gerekiyor. Yani bu sırayı ters örmemiz gerekiyor. Daha dolgun bir hale getiriyor bu. Evet, son iki haroşaya geldik. Bakın nohutlarımız burada belirgin. Şimdi diğer nohut sırasına geçiyoruz. Burada bizi üçlü karşılıyor. İlk sırada bu üçlüyü ters bir şekilde örüyoruz. Yine burada tek kalanın içinden geçiyoruz. Bu sırada bu şekilde aslında devam ediyoruz. Yaptığımız işlem hep aynı. Evet. Ters yüzü böyle, ön yüzü bu şekilde. Bakın.
İlk üçünü, şunun altındaki ilk üçünü teke düşürmüşüz. Sonraki tek ilmeği 3'e çıkarmışız. Sonrakini teke düşürmüşüz. 3'e çıkarmışız. Teke düşürmüşüz. 3'e çıkarmışız. Bu şekilde bu devam etmiş. Sonraki sırada yani teke düşürdüğümüzü 3'e çıkarmışız. Modeli kaydırmışız. Bu şekilde devam edecek. Şimdi ön yüzde olduğumuz için ne yapıyorduk? Ön yüzde örgümüzü ters örüyorduk. Modeli arka tarafta kuruyoruz. Ön yüzde terslerimizi örüyoruz. Bir sonraki sırada tekle başladıysak 3'e artırıyoruz. 3 ile başladıysak teke düşürüp devam ediyoruz. Kenar ilmeklerimi haroşa ördüm. Ve modelin tersine geçelim. Burada model kuracağız yine. Evet, bizi burada tek ilmek karşıladı. Yanında da 3'e artırdığımız ilmek var. Tek ilmeğimizi 3'e artırarak başladık. 3'e artırdığımız ilmeği de teke düşürdük. Çok basit.
Burada dikkat etmemiz gereken püf nokta, şöyle göstereyim. 2 3 yan yana yapmayacağız ya da 2 teki yan yana yapmayacağız. Yaparsak modelimiz ilerlemez, yanlış ilerler. O yüzden modelin 3 tek, 3 tek, 3 tek, 3 tek, 3 olarak bittiğine dikkat edelim. 3 ile başlıyorsak 3 ile biter. Tekle başlıyorsak tekle biter. Yani tek tek ya da 3 tek, tek, 3 diye devam etmez. Hep bu şekilde devam edecek. 3 tek 3 ya da tekle başlıyorsak tek 3 tek 3 diye devam edecek. Birlikte yaparsak yan yana durur nohutlar. O zaman hoş görünmez ve model güzel ilerlemez. Buna dikkat edeceğiz. Yine ön yüzde ters öreceğiz. Bakın 3 ile başladık. Tekrar devam ediyoruz. Arka yüzde yine yeni model kurulumu yapacağız. Bakın 3. 3'ü teke düşüreceğiz. Tekle başlamış olacağız yani. Şimdi teki de 3'e çıkaracağız. 3'ü teke düşüreceğiz. Teki 3'e çıkaracağız. 3'ü teke düşüreceğiz. Teki 3'e çıkaracağız. 3'ü teke düşürüyoruz.
Teki 3'e çıkarıyoruz. Evet, bu model bu şekilde ilerliyor. Ben daha fazla ilerlemeyeceğim. Çünkü modelin artık anlaşıldığını düşünüyorum. O yüzden videomu sonlandırıyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni ve daha sonraki videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız sorularınızı ise yorumlarda bana iletebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler, hoşça kalın.